Efendim, malum bizim gücümüz ortada, yani bu naçizane hediyeleri kabul ederseniz çok seviniriz.
Hediyenin küçüğü büyüğü olur mu Bay Khajan? Önemli olan yürekten kopup gelmesidir. Bu bize yeter.
Baba, bizim veda törenimizi baştan yapsak ya.
Neden?
Ben de böyle yeni kıyafetler istiyorum.
Sen hiç merak etme Jagdish. İstediğin buysa veda törenini sil baştan yaparız. Bütün derdin bu mu?
<laughs>
<laughs> Efendim, bunlar da Sugna için.
Pek bir hafifler. Ama hiç önemli değil. Pekala. Buraya kadar olanlar torunum Sugna içindi. Peki, oğlan için ne aldınız? Bir şey aldınız mı?
Aa, tabii ki aldık. Almaz olur muyuz?
Bu bir pijama. Hepsi bu mu yani? Bu kadar mı? Sakın yanlış anlamayın. Kimseyi gücendirmek istemem. Merak ettim sadece. Sugna'nın kocası için takım almadınız mı? Altın bir zincir mesela veya altın bir yüzük. Bunlarla geçiştirmek fazla ucuz gözükür. Ama vaktimiz var. Sizi benim kuyumcuya gönderirim. Oradan bir şeyler alırsınız.
Lütfen kusurumuza bakmayın. Ne yazık ki durumumuz biraz sıkışık. Yoksa zaten alırdık. Böyle bir şey mevzu bahis bile olmazdı. Elimizdeki bu kadarına yetti işte. Daha iyisini yapamadım. İstedim ama olmadı.
Anne, bir sürü şey almış zaten. Daha ne olsun ki?
Evlilik dediği şey gelenekler demektir. Sonunda siz küçük düşersiniz. <laughs> Arada ben de yanarım ama olsun. Yani ne bileyim. Böyle oturup kendine acımakla olmaz. Ben olsam hemen bir çözüm üretirdim. Malım mülküm neyim var satardım. Olmadı ipotek ederdim. Ama asla kendimi bu duruma düşürmezdim. Bu yüzden varlıklıyız biz. Bunca mal mülk bu yüzden var ya. İhtiyaç halinde satıp paraya çevirmek için. Elimden gelen her şeyi yapardım ben. Ama bir şey yapmazdım. Ne kızımı ne kendimi dünürümün önünde küçük düşürmezdim. Hepimiz bize düşeni yapmak zorundayız. <laughs>
Anandi, benimle gel. Yapacak işler var.
Ben sonra gelsem olur mu?
Gel dedim Anandi. Yürü canım hadi.
Aslına bakarsan endişeni anlayabiliyorum. Malını ipotek edersen herkes bundan haberdar olur dedin. Ama bu söyleyeceğim aramızda kalsın, tamam mı? Gel şöyle yapalım. Sen tapunu bize getir, Basant'a emanet et. Sen bunu yap, ben de sana para vereyim. Böylece elin rahatlamış olur. Oğlan için güzel bir hediye alırsın, olur mu?
Kesariya Balamu avo.